Efendim merhaba. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Bugün bir Şubat Pazar iki bin yirmi altı. Konumuz Avrupa ve Avrupa'da da Almanya. Çünkü soru yorum köşemize, Telegram'a birbirini tamamlayan iki kardeşimiz sorularını yazmışlar. Bunlardan birisi Ergun, birisi de bizim kız kardeşimiz sevgili Nuran Toprakçı. Nuran Hanım diyor ki, hmm, Avrupa'da ömrüm geçti diye deva girdiği e, konusuna e, çok çalıştığından söz ediyor ve bize soruyor, ne için bu kadar çok çalışıyorum abi biliyor musun diyor. Ancak benim cevabımı beklemeden o demiş ki neden çok çalıştığını anlatmak için, bu beyaz ırk var ya, onlar çok yaşlandı. Ee, zürriyetleri de yok. Köpek sevmekten bebek sevmek işi dönemine geçirtemediler ailelerini. Hmm, dolayısıyla nesilleri kuruyor. En yükseğinden en alçağına kadar yaşlandılar. Bakıma muhtaç durumundalar, durumdalar. Hemşire olarak çalışanlar da çoğu esmer insanlar. Nuran Hanım yüksek hemşire, e, Hollanda'da biliyorsunuz. Yani rahmetli Kadir Mısıroğlu derdi ya, yılanın başı koptu oynayan kuyruk diye. Şunun şurasında ya elli sene ya da yüz sene sonra buralar tükenecek. İnşallah biz buraların sahibi olacağız demiş sevgili kız kardeşim Nuran. Onu tamamlayan sevgili Ergun da Ahmet abi selamlar diyor. Aleykümselam Ergun'cum. Almanya İç İstihbarat Birimi ve Anayasayı Koruma Teşkilatı Başkanlığı'na İstanbul'da doğmuş, öğrenimini Almanya'da tamamlamış, annesi babası Deutsche Welle Alman medyasında gazetecilik yapmış, Türk kökenli yetmiş iki doğumlu bir avukatı atadı. Bunu nasıl değerlendirmek gerekir?
Bunu zaten Nuran Hanım değerlendirdi. Burası çok yaşlandı. Şunun şurasında elli sene ya da yüz sene içinde bunlar tükenecek. Ee, zaten çocukları da yok. Ee, elli yüz sene sonra öteki yüzyıla geçtiğimizde biz buraların sahibi olacağız öngörüsünde bulunuyor Nuran Hanım. Ee, Ergun da diyor ki oraya e, Anayasayı Koruma Teşkilatı'na, ki e, önemli bir teşkilat, e, Milli Güvenlik Kurulu gibi bir e, anlamı vardır bildiğimiz kadarıyla Almanya'da. Oranın başına bir Türk, İstanbul yetmiş iki doğumlu avukat, ancak annesi babası Alman medyasında Deutsche Welle'de çalışmışlar. Oraya atamışlar Türkleri. Sadece o değil, artık Almanya'da geçen sene biliyorsunuz bir e, e, Almanya ile ilgili e, yani Rusya'nın baskısı sonunda İkinci Dünya Savaşı'nın e, e, cezası olarak Almanya başta olmak üzere Avrupa'daki e, birçok ülkenin ordusu dağıtıldı. Japonya'nın ordusu da dağıtıldı. Savaştan çıkanlara dediler ki artık size ordu mordu yok. Ordu olunca başımıza iş açıyorsunuz deyip e, Amerikan bin yılcılarının oturttuğu masada imzalattılar. Ordusuz Almanya. Ancak gelinen nokta itibariyle aradan yetmiş beş sene geçince işler karmakarışık oldu. O anlaşmayı imzalayanlar beş Kasım'da iki bin yirmi dört seçimi kaybedince Amerikan bin yılcılığının etkisi azaldı. Almanya, başta Almanya olmak üzere Avrupa üzerinde ve Rusya'yı durduracak kimse görünmedi ufukta. Rusya da yürüdü Avrupa'ya doğru Ukrayna üzerinden. İşte bunun üzerine Avrupalılar tutuştular, başta Almanya ee, ve akılları başlarına gelen, ya bize bir ordu lazım dediler. Fransa bir orduları var, NATO diye bir orduları var. Onu İngilizler aldılar. Zaten İngiliz ordusuydu. İngilizler, daha doğrusu Amerikan bin yılcılarının ve Amerikan yüzyılcılarının birlikte kurdukları bir orduydu. Daha sonra Almanya'yı, orayı, burayı, Avrupa'nın ülkelerini dahil ettiler lütfen. En son bizi de aldılar bin dokuz yüz ellide Kore Savaşı'ndan sonra. Amerika'nın ordusudur o. Yani Amerikan yüzyılcılığının e, diyor ya Nuran Hanım, yılanın başı, yılanın kuyruğu. Amerikan yüzyılcılığının başı Galler masası, İngiltere. Dolayısıyla Amerika'nın, Amerika, iki Amerika'nın kurduğu orduda İngiltere'nin Birleşik Krallığın yüzde elli payı oluyor.
İşte bu yüzde elli payını kullandı, kraliçe aklını devşirdi başına ve e, iki bin on dörtte hem de henüz e, iki bin on dörtte e, Avrupa'da, Amerika'da Obama diye bir demokrat başkan varken, bin yılcı başkan varken bir iç darbeyle e, el koydu biliyorsunuz NATO'ya. Oldenburg'lere e, emanet etti. Geçen sene de oradan aldı. Oldenburg'lerdeki hmm, iktidar değişikliği sebebiyle, yani hanedandaki kral değişikliği, kraliçe, anne kraliçe tahttan çekildi, oğlu yerine geçti. Bundan hoşlanmayan İngiltere NATO'yu çekti, aldı elinden, onların e, Hollanda'ya verdi. Hollanda ondan beri bin yılcılaşıyor, e, yüzyılcılaşıyor. E, halbuki Avrupa'da en son yüzyılcılaşacak bir ülke tarif edebilir misiniz Batı Avrupa'da deseydiniz Hollanda derdik. Monarşik ancak bin yılcı. Hollandlaşmak diye, yani bin yılcılarının insan profili nasıl olmalı bundan sonrası da sorusunun cevabı. Yahut da bin yılcılar Avrupa'da nasıl bir insan istiyorlar sorusunun cevabı Hollanda vermiş. Aha böyle olmalı diye. Ak, e, e, aynı cinsler arasındaki evlilik mevzunda başı çekiyor. Efendim Almanya'da vesaire e, eroin başta olmak üzere e, zehirler, zehir çeşitleri yasak. Hollanda'da serbest gibi bir şey. Yani belli mekanlarda herkes içebiliyor. Yani ortalıkta her yerde e, sigara içer gibi içmek yok ama işte eroin satan bir dükkanı belirlemiş şehirde, oraya gidin, gidip orada eroininizi alabiliyorsunuz. Esrar satan dükkanı, kafeyi, kahveyi, e, neyse işte e, gaztavuzu e, belirlemiş devlet. E, oraya gidiyorsunuz, esrarınızı alıp oturup içiyorsunuz, e, kalkıp gidiyorsunuz. Böyle. Belli parklar da var zaten orada Avrupa'da. Bu sadece bu işlerin yapıldığı bir parkı belirlemiş. O parkta herkes gidip e, e, o mekanlarda çekemiyor e, zehirin e, dumanını diyeyim.
Ama parklar var. Gördüm ben İsviçre'de filan parklar var. O parklar belli parklar. Oralarda sırf bu işiyle uğraşan satıcılar, alıcılar oradalar. Polis de orada yani. Bu Hollanda'da almış başını gidiyor. Hollanda'yı hop dedi kraliçe de değiştirdi. Bambaşka bir Hollanda. Şimdi hala durum öyle mi? Artık o, ondan dönüş yok. O oranın insanı sigara içmiyor. Bir arkadaşla ben pasaportu kaybetmiş o, olmam sebebiyle, pasaportsuz yakalanmam sebebiyle daha doğrusu hapishanede yatıyordum. Ee, ondan sonra beni de bir şeyin yanına verdi. Bir hafta kadar yattık. Hmm, bir e, Hollandalı'nın yanına verdiler. Hollandalı Almanya'ya e, arabasının arkasında atıp esrar getiriyormuş. Sınırda Almanlar yakalamış. Hollandalılar yakalayamıyor. Ondan sonra işte orada sigara içer misin sen dedim e, arkadaşa. Yani ben sigara içmiyorum, çok da rahatsız oluyorum sigara dumanından. Sigara birlikte olunca sigara içer misin dedim. Yok yok dedi. İyi ya dedim. Ama ben esrar içerim dedi. Yani sigara içmiyor oranın insanı artık. Esrar içiyor. Böyle bir şeye evrilmişler. Bundan dönüşleri yok. Ha şimdi dönüyoruz. Avrupa Birliği çatlağı diye bir başlık bulduk. Buraya özel değil gerçi ama yani neticede Avrupa adı geçiyor. Avrupa ölü kıta ve hasta adam Avrupa çatlağı. Altını üstünü budadım. Başka başlıklarda başka bir yere çekiyordu baş, e, manşeti. Altını büyüttüm. Sadece orta bölgedeki manşeti görüyor. Ölü kıta ve hasta adam Avrupa'daki çatlak. Evet, ölü kıta ve hasta adam. Ne diyordu abla? Ölüyor bunlar diyor. Yaşlandılar. Ölüyorlar. Çocuk da yok. Evlilik bitmiş. Erkek erkeğe, kadın kadına. Zürriyet yok. Ee, ölen bir e, can, e, kıta, e, can çekişen ülkeler ve tam bir hasta adam pozisyonu. Bizi hasta adam yaptılar yüz sene evvel. Bizim imparatorluğumuz öldü o hastalıktan ama onun dölü ortaya çıktı. Zürriyet ayağa kalktı, şimdi kendi imparatorluğunu bina etmek için Avrupa'ya dikmiş gözünü bakıyor. Onların hastalığının sonunda illa ölü kıta, ölü devlet ve zürriyetsiz bir coğrafya onları bekliyor. İşte bu manada geçen sene dediler ki Almanlar ordu kuracağız, ordu kuracağız. Bir baktılar ki orduya alacakları çocuk delikanlı yok yirmi yaşında. Yok. Var olanlar onlar da eroinman olmuş.
Eşcinsel ve eroinman. Ulan kurmasak daha iyi dedi adamlar. Alman devleti dedi ki ya bunlarla ordu kurmasak daha iyi ya. Ordu kurduk diye güveniriz, ondan sonra da başımıza iş açarız. Vazgeçti Almanya o ordu işinden. Yani Alman çocukları üzerine ordu bina etmekten vazgeçti. Ve Türklerin peşine düştü. Türk kahvehanelerinde, lokantalarında, manavlarında, marketlerinde ee, Türkçe. Asker olmak ister misiniz? Alman ordusuna katılmak ister misiniz diye. Çocukların peşine düştü e, ve işte ondan devşirdi, bir epey bir devşirmiş olmalı ki bu senenin başında, geçen senenin sonunda da zaten Almanya e, savunma sanayine yüz milyar euro ayırdı hatırladığım kadarıyla. yüz milyar euro ayırdı. Demek ki kurmuş orduyu yani. Türklerden müteşekkil orduyu kurmuş. Amerika, e, Fransızlar zaten bunu lejyoner olarak yapıyorlardı. Şimdi Alman lejyoner, lejyoner ordusu da Avrupa'nın ikinci bir ordusu olarak şekilleniyor. Ordusu Türklerden müteşekkil. Başka? Bir de orada Dava Partisi diye bir parti kuruldu geçen sene. AK Parti'nin kurduğu söylenir. Yani Türklerin kurduğu bir partidir. AK Parti dediğim Erdoğan'ın haberi var deniyor. Dava Partisi kuruldu. Peki Almanya'nın haberi yok mu bundan? Ya ordusunu Türklerden alıyor. Bir tane de partiler olsun, ne olacak ki? Partiler zaten diğer partilerde, sosyal, Sosyalist Parti'de, Muhafazakar Parti'de siyaset yapan bir sürü adam var Türk. Ancak bu Türklerin birçoğunun da vatan haini görüntüsü verdiklerini de söyleyelim. Cem Özdemir diye biri vardı. Yeşillerden miydi neydi? Türkiye'nin aleyhine A, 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 hem Avrupa Parlamentosu'nda or, oraya da orada da mebustu galiba, politikacıydı. Hem kendi e, Reichstag'ında demediğini bırakmıyor adam. Epeyden beri sessiz oldu, kesik, bilmiyorum ne yapıyor. Yani çok muteber adam değiller Alman partilerindeki siyasetçiler. Onun için belki e, Cumhurbaşkanı'nın haberi var deniyor. E, bir dava partisi kurun da ya kendi politikacılarımızı yetiştirelim. bir, iki, üç, beş neyse diyor. Yani girip de iktidar olmak gibi bir hayal yok şimdilik.
Çünkü diğerlerine güvenmiyor. Yani orada politika yapan Türklere güvenmiyor. Ama onların soluğunu Alman devleti kesti. Almanya ordumu Türklerden kuracağım demiş, çıkmış geçen sene. Sen siyasetçi, Türk siyasetçi olsan Türkiye'ye karşı etmediğini bırakmasan kaç yazar? Ordusu Türklerden kuruluyor. Ne diyor kız kardeşim benim, Nuran Hanım? elli yüz sene sonra buralar bomboş kalacak. Mecburen bizim memleket, biz de sahipleneceğiz ya, kimse kalmadı, ne yapalım ya, sahip çıkalım diyeceğiz diyor. Bunu biliyor. Avrupa bunu biliyor. Ve bu bilgisi sebebiyle de kuduruyor. Ne yapacağının e, planını yapamıyor. Ne yapacağının planını oluşturamıyor. İşte bir ara aman gidin de size şu kadar dönüş parası, kesin dönüş parası falan çok paralar e, vaat ettiler. Üç kişi geldi, beş kişi geldi. Sonra onlar da gitti geri. Kimse dönmüyor. Onlar artık kendilerine gurbetçi denmesini istemiyor. Avrupalı Türkler, Almanyalı Türkler, Türk Almanlar. Birçoğu vatandaş zaten. Belki de neredeyse tamam. Orada doğmuş çocuklar, orada büyümüş çocuklar. Ya Alman kültürü içerisinde büyümüşler vesaire. Türkçeyi de yarım yamalak konuşuyorlar ama adamların Türk kanı çağıl çağıl akıyor. Bizden çok milliyetçi çocuklar. Daha vatanseverler. Yani olacak şey değil. Dünyada, Almanya'da, Amerika'da, şurada burada göçmen olarak değişik ırklardan, değişik milletlerden gidenlerin sonu perişan. Sonu perişan oluyor. Yani vatanlarını unutuyorlar ve birçoğu ihanettar oluyor. Bizde durumu tam tersi. Elhamdülillah. Hele Fransa'da, hele Fransa'da. Gerçi tarikatlar, marikatlar ayrı bir telden, havadan çalıyorlar ama e, hiç yoktan iyidir diyoruz. Ne, ne yapalım? Ama bu, bu manada e, bu ülkücülere teşekkür etmemiz lazım. Yani ülkücü olmayan bir adamız, hakkını teslim ediyoruz. Haklarını teslim ediyoruz. Oradaki e, Türk çocuklarına sahip çıkmış adamlar. Muhsin Yazıcıoğlu'nun partidarları, ondan sonra M H P'liler e, vesaire. Oradaki çocukları or- orada da e, e, kurdukları ülkü ocaklarıyla yoldan çığırdan çıkmasının önüne geçmişler. Her, her birinin e, yakasında bozkurt rozeti takılı. Bozkurt rozetinden hoşlanmıyorum da Türk bayrağı rozeti bari takın be arkadaşlar ya sizde. Her birinin parmağı nasıl nasıl yapıyorlardı ya. Her, her biri böyle yapıyor yani. Heyecanlandıklarında şöyle yapıyorlar.
Bu, bu manada müteşekkir olmalı Türk insanı, ülkücüler bu manada hakikaten Türkiye'de e, bu ülkücülük dediğimiz anlayış sarsıntı geçirdi. Partiler, purtular çıktı ortaya. FETÖ'cüler dahil oldu. Şu bu yani. Ondan sonra e, bir takım e, solcu, bizim solcu ülkücüler dediğimiz bir unsurlar ortaya çıktı filan. E, Avrupa'da böyle değil. Avrupa'da dümdüz. Ta yetmişli yılların e, hamaset dolu ülkücüleri Almanya'da yaşıyorlar. Ömrünüz uzun olsun, ne diyelim. İşte bu sebeple e, Anayasayı Koruma İç Siyaset hmm, Teşkilatı'na, e, İç İstihbarat Anayasa Koruma Teşkilatı'na bir Türk'ün at, atanması o kadar da abo dedirtecek bir iş değil. Sadece orada değil. Bir dolu yerde Türkler var zaten. Şimdi e, ordusunu Türklerden kurmaya karar vermiş, e, kızlarını Türklerle evlendirmek için etmediğini bırakmayan bir Almanya, e, Anayasayı Koruma Teşkilatı'nın başına Türk'ü çıkarmakta mahsur görmez. Velev ki o Türk e, Alman'dan çok Almancı olmasın. Bilemiyoruz şimdi oraya atanan yetmiş iki doğumlu avukatın nasıl bir kişiliğe sahip olduğunu ama yani hmm, herhalde or- oranın başına geçecek adam da B N D'nin tezgahından geçer bir. Yani B N D bir bakar eder. Burada da ya öyle olmaz mı zaten işler? Sabıka kaydı istenir. Ondan sonra istihbarat kimliği e, tek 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 analiz edilir. Vatanı ne kadar seviyor, ne kadar sevmiyor. Vatan, vatanperver mi değil mi? Türkiye'de tutup tutup yani tamam memur alırken bile bu, bu tür e, ne derler ona? Ön araştırmalar yapılır da güvenlik soruşturması e, hele Milli Güvenlik Kurulu gibi. Yani devletin temel kurullarından birinin başına e, tutup da geçirtirken e, şöyle yapan bir Türk'ü geçirtirler mi? Biraz zor. İnşallah memleketini seven bir Türk evladıdır. Ne diyeyim ben şimdi? Tanımıyorum. Yani ilk defa e, Ergun yazmış, biz de okuduk. E, Nurhan Hanım'ın e, şeyi e, mesajıyla da birleştirdik. Bundan sonra çok göreceğiz orada. Çok göreceğiz. Ancak o oralara atanan, inşallah oralara, büyük yerlere atanan Türkler e, memleket sever insanlar olurlar. Almanya'yı da sevin kardeşim. Almanya'nın düşmanı olun mu diyoruz size? Hani ne diyoruz biz? İran'ı böldürtmeyiz. E Almanya bölünecek. E onu da böldürtmeyiz. Niye böldürtelim ki?
Ne, ne, ne elimize ne geçecek? Biz Yahudi miyiz? Haşa. Yani onlar ne diyor? Ben kim, benden büyük kimse olmayacak. Buraları parça parça edeceksiniz. Buradaki o benim küçücük parçamın altındaki küçücüklük hacminde yerler olacak. Şuna bak ya. Bizim öyle bir derdimiz yok. Almanya böl, bölme, bölünmesin Almanya, Fransa, İngiltere. Niye bölünüyor ki? Zaten ölüp gidecekler, biri bize kalacak. Ondan sonra orayı birleştirmek için uğraş dur. İran için de aynı şeyi söylüyoruz ya. Ula Türk yurdu. Böldükleri zaman bir de bu e, yüz sene sonra orayı birleştirmeye uğraşacağız. Ama Türkleri bölmüşler Ruslar. Orta Asya. Hadi biz uzağız memlekete. Ee, orada birbirinin kucağına girmiş eciş bücüş e, Türkmenistan, Özbekistan, e, bilmem ne İstan. Beş, hep, hep alayınız beş teciksiniz. Yok, birbirleriyle abi dalaşıyorlar, dövüşüyorlar, kavgalaşıyorlar, hırlaşıyorlar. Ulan neyi paylaşamıyorsunuz lan? Türk yurdu orası. Yıkın sınırlarınızı. Kurduk deyin. Büyük Türk İmparatorluğu'nu, Mete'nin İmparatorluğu'nu, neyse işte. Orta Doğu Türk Devleti'ni kurun arkadaş ya. Şimdi biz orayla uğraşıyoruz. Erdoğan Cumhurbaşkanı Türk Devleti onların arasını bulacağım diye uğraşıyor. Kendi aralarında bir sürü sıkıntı çıkartıyorlar. Onun için gelecekte bir dünya devleti elbette olacak. Ancak bu e, Yahudiyanların istediği gibi bir kabalist bir e, dünya krallığı değil. Bin yılcıların istediği gibi bir bin yılcı satanik e, dünya birliği de değil. İngilizlerin istediği gibi bir güneş batmayan imparatorluk da değil. Ne? İnsan imparatorluğu. İnsan imparatorluğu. Önce insan imparatorluğu. İnsanın imparatorluğu. Federatif, e, yani yekpare değil, elbette kendi e, kavimlerini, e, kendi kültürlerini kendi bölgelerinde yaşatacak e, devletlerden oluşan bir insan imparatorluğudur bizim idealimizdeki. Biz derken benim böyle bir idealim var da ben idealimi durup dururken uydurmuş filan değilim ki. Zaman bizi oraya doğru götürüyor, İslam bize bunu emrediyor. Ey Nas diyor bize ya. Ey Türkler, ey Araplar filan dediği yok. Ey insan diyor, ey insanlar, ey iman edenler. İman edenlere Hanif diyoruz işte biz.
Hanif ve insan, o kadar. E bu Türk e, Türklerin durumu e, bir önceki programda anlattık ya. Her bin yılda bir kıyamet savaşı çıkar. Geriye doğru baktığımız zaman şimdi de biz ortadayız. Sahnede bin sene evvelde çoban Türkler inmişler, kıyamet, dünyanın kıyamet şövalyelerini Anadolu'da çala çala bir havaya döndürmüşler. Ondan evvel Makedonyalı Küçük İskender'le kapışmışız. Ondan evvel de var. O, oralara girmedik zaten. Yani her halükarda bu iş bizim mesleğimiz. Bizim varlık sebebimiz bu iş. Onun için Türkler diyoruz ya, bir adam olun, adam olun diyoruz. Adam olmayan Kürtler dedik ya dün. Adam olmayan Kürtler bize ne, olmazsa olmaz. Tepeler geçeriz. Ancak adam olmayan Türklerdir bize en büyük kazığı atanlar. Adam olmayan Türkler. Bir an evvel adam olun. Olmayan ay zorla edecek devlet. Zorla edecek. Zorla etmek zoru durumunda. Zorla etmek zorunda diye bozuk bir cümle kuracaktım bu sıkıntıyla. Zorla adam etmek durumunda devlet. E ne yapalım abi, Z kuşağı, V kuşağı, X kuşağı, alfa kuşağı, beta kuşağı, gamma kuşağı. Biz anlamayız arkadaş. Bize yaramaz, bizi bozar. Türk kuşağı diyeceksin. Türk kuşağı neyse ondan olacaksın. Türk kuşağı olursan dünya ayaklarına serilecek. Türk kuşağı Türk oldu, Türk oldu demiyorlar mı e, yüzlü yıllardan beri Avrupalılar? Müslüman oldu demiyor. Ya bu Boşnaklar Türk oldu. Bu Arnavutlar Türk oldu. Müslüman oldu demiyor, Türk oldu diyor. Ali'ye rahmetli Türk olduğumuz için diyor. Yoksa ırkçı mıyız biz? Haşa. Diyelim bu da burada bitsin. Allahu alem, Allahu alem, Allahu alem. Ya Rabbi iyisini ver bize. Hakikati bizi, bizi hakikate götür, güzelini nasip et bize. İnşallah. Bir sorumuz daha var. Bir iki soru daha var. Onlara da bakacağım. Yeni çıkan kitaplarımızı da hatırlatalım gitmeden evvel.